Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yanımda kimse yok fakat Discord ekranım açık, yani sıkıntı değil. Devam edelim. En son burada kalmıştık. Çok iyi hatırlıyorsanız veya önceki videoları izlediyseniz en son buradaydık. Hemen ilerleyelim. Ya buraları bilmiyorum. Direkt şuraya bakacağım. Neymiş bura? Ah. Senin o customer. Kardeş ben geldim. Aç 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 aç. Ne var? Nice cream. 3 cards. Tamam. Sen bana ver. Ama envanterim dolu abi ya. Tamam, orada saklanan çok iyi ice creamler var diyor bize. Hemen buradan gidelim. Şarkı şık lan. Tamam, yapmayacağım. İlerleyelim biz. Bu ne? Balet. Aa, bale şeyi çok. Bir tane ice cream yiyelim. O şey alalım, ballet shoes'u. Take amına koyayım. Şimdi item. Ballet shoes info. Daha dangerous yapar sen diyor. Equipped. Hadi equip diyelim. Buradan aşağı inelim. Buradan gidilmiyor o zaman böyle. Aha. Aa he, böyle. Güzel, bence ileriki zamanlarda işimizi görecek. 73 vuruyor. Gayet iyi bu arada. 73 vurduk, o çok güzeldi. Buradan bir yukarıya çıkalım abi. O ne lan öyle? Hocam hayırdır? Hocam hayırdır? Yapma. Hocam yapma. Hey there. Neredesin? Tamam.
Waterfall. I don't mind. Umrumda Allah belanı, ne oldu? Aa, 55 vurduk. Uf, iyi koyduk. Buraya bir çıkalım. Aa. Bu ne? X quit. Yani çok iyi çaldım. Peki ya burası niye yani böyle bir yer niye var? Yok, tamam. Aa. Yağmur yağıyor, güzel. Şemsiye. Evet, alacağım. Yağmur yağarken ıslanmak istemem. <laughs> Evet, aldım. Ya kardeşim ne geliyorsun ya? Bak zaten dışındasın, yağmur seni de etkiliyor. Hayır, böyle bir şey asla istemezdim. Beni yok et. Hayır, <laughs> olmaz. Böyle bir şey yapmam yani. Ne? So one time Mr. Dreamer. Kardeş gel işte ya. Aa, çok güzel duruyor lan. Kale denilen yer acaba orası mı? Lütfen konuşma, lütfen. Bırakalım. Put back. Stop.
İyi, tırmanalım. Sen daha düz yürüyemiyorsun. Nasıl yol bulacaksın kardeşim ya? Üf. Abi ben burada bir kayıt yapacağım. Hiç umurumda değil. Evet, halinde 8. seviyeyiz. Ne olacak? Çok sessiz. Korkuyorum. Patron. A. E. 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 Undyne gelmiş. Geç kalırım ama ben bunlara yakalanmam. Aha. Dedik, nazar değdi abi. Burası hiçbir şeymiş. Aha, kaçtık. Haydi. He abi. Geri gideceğiz. Gelme. Gelme lütfen, gelme. Ah. Düştük. Beyaz ışık. Ha, beyaz ışık gitti.
Oh, you fall down, had you? Are you okay? İyi misin? İyiyim. Gel. Kalk ayağa. Kara. Ha. Bu çok iyi bir isim. Evet, her zaman öyleydi. My name is... Aa, sarı çiçekler. Bir anlamı var mı bilmiyorum sarı çiçeklerin ama hiç umurumda değil şu anda. Oyunu kaydet. 79. saatimizdeyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ne oldu? Hayda. Ha ha ha. It's just like you to run away. Hayır, gitmeyeceğim. Ben seni yok edeceğim. Hiç umurumda değilsin, biliyorsun değil mi? Da tamam. Bir tık fazla kızdı gibi. Mad Dummy block the way. İyi, bir kere vurduk. Foolish, foolish, foolish. Aptal, aptal, aptal. Aa! Aa, anladım. İyi, aptal, aptal, aptal. 7. İyi ya, neredeyse ölüyor. Çok kötü bastık.
Lan. Item. Tamamdır. Çok iyi vurduk. O son ortadakini çok iyi ortaya vurduk. Ah. Hadi. Hop, roket atıyor artık. O kadar sinirlendi ki. Üf. İyi vurduk. Öf. İyi gel. Ben şundan bir tane yiyelim. Uf, hepsini patlattık. Tamam abi, deli olma. Tamam. Ne oluyor lan? Gitti. Aa. Sorry, have a nice day. <clears throat> Tamam hadi git kardeşim ya. Öf. Abicim yolumdan çekil, ben kendi yolumda ilerleyeyim işte.
Ben kaydedeyim. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.